Sözü sana vereceğim. Sıra sende olacak ancak biliyorsunuz bizi arayan çok dostlarımız var. Bazıları da diyor ki unutuyorsunuz ya, bizi bağışlayın. Vallahi unutuyoruz. Yani şaka şuka değil. Mesela Almanya'nın, Nuri Bey sana da selamları var. Rosenheim herhalde bu Münih'in oralarda bir yer. Öyle mi? He, Necmettin Tırmık diye bir
Denilen dinsiz zalimden Bayburt'uma bayram 21 Şubat. 916 16 Temmuz işgale başladı Moskova Urus. Ermeni denilen Rus'tan da soysuz Bayburt'uma bayram 21 Şubat. Cenab-ı Allah bizlere bir daha bu 21 Şubatları göstermesin. Evet, göstermesin. Onun için şöyle diyordum. Bakalım nasıl.
Hey hey, yan bakan olursa vatanımıza, hayda vatanımıza, ey, dağlar eyleyemez Türk milletini, Türk milletini. Toz konsa kefensiz yatanımıza, yatanımıza, ey, dağlar eyleyemez Türk milletini, Türk milletini. Hey hey, hele de hey hey. Zalim karşısında göküz gereriz, göküz gereriz. Mazlum düşkünleri okşar severiz, okşar severiz. Savaş istenirse koşup gideriz, koşup gideriz. Dağlar eyleyemez Türk milletini. Aşkını ne gerek tarif edersin, hayda tarif edersin. Türk'ü tanımış Ya var mıdır dersin, var mıdır dersin? Yeter ki bir kere düşmanın görsün, düşmanın görsün. Dağlar
Dağlar eyleyemez Türk milletini. Eylemiş mi ki eylesin? Eylemez Allah'ın izniyle.
Cennet olacağını bildiğimiz için mekanları cennet olsun demiyoruz. Bu bir. İkincisi, köyümüz gençlerinden değerli kardeşim Yusuf Baydaroğlu ve Gökhan Baydaroğlu dün bugün askere yolculadık. İnşallah gittikleri gibi gelecekler. Temennimiz bu. Bu temennileri söyledikten sonra şairliğini kendim yaptığım Değişmedi Bayburt adlı şiirimi okumak istiyorum. İşte burası Bayburt. Yüreğindeki imanlı insanlarıyla Bayburt. Lafındaki doğruluğuyla Bayburt. Cesaretli gençleriyle Bayburt. Zulmü elinin tersiyle itip zalimi asla sevmeyen, bir zamanlar zulüm yapan zalimlere dimdik duran, onuru ve de şerefi uğruna sopalarla savaşıp can veren Bayburt. Elletmem dedi bayrağımızı düşmanlara, tek kişi kalsam da tüm dünyaya, uzanamadı kirli elleriniz şanlı bayrağımıza, ay yıldızlı bayrak için can veren Bayburt. Camiler içinde namaz kılar iken yakılan, karın metrelerce olduğu dönemde çarıksız savaşan, öğleden sonra sokaklarda su ile karışık kan akan, 21 Şubat'ta kurtuluşa eren Bayburt, imanlı insanlarıyla kurtuluşa eren Bayburt. Unutulmaz, unutulmaz asla İrşadi Baba. Vazgeçilir mi hiç şair zihniden? Bayburt'un güzellikleri birer birer üstlerine konmuş. Kültürler diyarı, kültürler diyarı Bayburt. Bugün ise Bayburt yine aynı Bayburt. Değişmemiş cesareti, imanı ve de vatan sevgisi. Kalesi dimdik ayakta, tepesindeki şanlı Türk bayrağıyla değişmedi, değişmeyecek olan Bayburt.
Gerek Osman'ıyla, gerekse Kop şehitliğiyle, gerek Aslan Dağı'yla, gerekse Şanlı Kalesi'yle, insanlarındaki merhameti ve de şefkatiyle değişmedi, günümüze geldi Bayburt, asırlarca değişmeyecek olan Bayburt. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bizim Erzurum'un, evet belki de sizden öğrenmişsiniz. <laughs> Ya şimdi bunu kim servis yapacaksa şöyle dostlarımıza herkese birer adım, birer tadım olsun.
Gençlerden birine Ahmet'e versene, Ahmet'e ver. Ünal Ahmet'e ver.
Ünal Bey, Ünal Bey, ben size mikrofonu vereceğim o dağılırken siz yerinize oturun lütfen. Siz Almanya'dan Ünal Kaçmazoğlu. Bir bakalım bize ne söylersiniz?